Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Gece biraz zorlu geçti. Azra huzursuzdu, uyumadı. Hatta bir ara yanımızda yatmış, hatırlamıyorum. O kadar çok uyanıp uyudum ki. Sabah yanımda. Şimdi Azra için bir kek yapacağım. Bir de akşam yemeğini hazırlayacağım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Trendyol'dan iki tane pijama takımı almıştım. Onlar geldi. Şimdi ben bunları açayım, göstereyim size. Evet, paketlenmesi çok güzel. İkisi de ayrı ayrı. Bu siyah olan, bu da kısa kollu olan, bu uzun kollu. Açalım tekrardan. Anneciğim getir. Pembe olan bu şekilde çok güzel oldu. Bu medium. <laughs> Bunu çok beğendim. Bu çok güzel oldu. Medium olmasına rağmen dar yani. Ama diğerini large göndermişler yine de. Evet, diğeri de bu şekilde oldu. Yani göstereyim. Biraz bol, üstü bol. Kolları uzun oldu. Yani medium olsaydı tam olacakmış. Yani keşke medium gelseydi. Bunu iade eder miyim bilmiyorum ama diğerini çok beğendim. Bunda kararsızım. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Aslında pembe değildi fotoğrafta ama bu da çok güzel oldu. Bunu iade etmeyi düşünmüyorum. Bunu medium vermiştim siparişini. Medium gelmiş, hatta large verebilirmişim. Dar oldu ama güzel. Yani altı da bu şekilde. Ama bu takımı büyük olasılıkla iade edeceğim. Yani hiç böyle bir şey başıma gelmemişti. Medium sipariş vermeme rağmen large gelmiş. Yani yine giyebilirdim ama kolları uzun geldi. Yani şuradan itibaren olmasa olabilirdi. Beğenmedim ya. Siyahlığı o kadar hoşuma gitmedi. Sanki böyle yıkanmış de siyahlığını kaybetmiş gibi. Bunu iade edeceğim büyük ihtimal.
Evet annem, şimdi koyalım. Azra bana kahve yapacakmış. Öyle mi kızım? Hı hı. Bekle, suyunu da koyayım anneciğim. Bekle. Hı. Evet, karıştır. Karıştırdın mı? Ver bakayım bir de ben. Hı, karıştırdın annem. Bir de ben karıştırayım bakalım. Hı. Harika olmuş görünüyor Azra. Evet anneciğim. Koydun mu? Bas bir de. Bravo. Ha, su içeceğim. Tamam, su da iç.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı, ayrıca beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.